Ve Derneği'nin 2012-2013 sezon açılış programına hepiniz hoş geldiniz. Aftut olarak yazın çalışmalarımıza devam ettik. Sosyal grubumuzla, halk danslarıyla ilk defa tanışan onlarca isimle bir yürüyüş yaptık geçen yıl. Bu yürüyüşümüz yazın da heyecanla devam etti ve 2013 sezonuna büyük bir heyecanla başlama şansı yakaladık. Genellikle açılışlar bir tanışma toplantısı tadında geçer. Bizler bu sene yaz kursumuzda 1,5 yıllık bir deneyimle sahne almaya alışmış olan arkadaşlarımızla bir temsil düzenlemek istedik. Aynı şekilde minik grubumuzla, yaklaşık bir yıldır rast eden minik grubumuzla bu gösteriyi desteklemek, buraya gelen insanların, Aftut'la yoluna devam edecek olan insanların ne yapacaklarını görsel olarak da sunmak adına bir paylaşım hayata geçirmek istedik. Biz Aftut ailesi olarak büyüklerimizden aldığımız bayrağı onurla ve gururla devam ettirmeye çalışıyoruz. Buraya bizi desteklemek için gelen büyüklerimize ve hocalarımıza bir alkış rica ediyorum. İlginçtir ki benim için çok ilginç çünkü derneğimize Amerika'dan bir vatandaş üye oldu. Ve bugün o da sahne alacak. Yazın sıcak bir Ankara'sında ben Türk halk danslarıyla gerçekten ilgileniyorum. Ülkemde izlediğim birkaç performanstan çok etkilenmiştim. Sizlere katılabilir miyim dediğinde biri bana şaka yapıyor olmalı diye düşünmüştüm. Ama gerçekti ve yaklaşık 2,5 aylık bir çalışmayla sahne alacak bir konuma geldi. Kendisi gerçekten çok özverili ve inanılmaz çalışkan bir arkadaşımız. Beki'yi sahnede bence rahatlıkla tanıyacaksınız. Aftut için bu sürprizler bizi daha da heyecanlandırıyor. Bizler 2013 sezonunda minik, sosyal grup ve temsil grubu olarak çalışmalarımıza devam edeceğiz. Ufak gösterimizin ardından çalışmalarımız ne zaman, nerede yapılacak? Bununla ilgili detaylı bilgiyi dışarıda sizin için hazırladığımız standlarımızın başında vermeye çalışacağız. Buraya gelip bize destek veren herkese sonsuz teşekkür ediyoruz. İyi seyirler diliyoruz. Hoşça kalın.